Şimdi küçük kurbağayı çalacağız. Arkadaşlar, şimdi küçük kurbağada aynısını iki kere çalıyoruz. Yani iki tane şey çalıyoruz. Ondan sonra yine iki tanesi çalıyoruz. Yani şöyle sol mi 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 sol mi mi mi. Bir tane sol, üç tane mi. Bir tane sol, üç tane mi. Ondan sonra sol la sol mi fa ye fa ye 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 fa ye ye fa sol fa ye mi do. Bunu iki kere çalıyoruz hepsini. Hadi bay bay.